Evet, Martı bakıyoruz arkadaşlar. dört yirmi altı direnç bölgesi fakat biliyorsunuz yılbaşında bir düşüş yaşamıştı. Kademeli ve hızlı bir düşüşü oldu. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla alım bölgesinde olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Ee, yine tabii kademeli alım değerlendirmeleri arkadaşlar. Burada iki seksen bir iki doksan bölgesi bir destek, kuvvetli destek bölgesi, alım bölgesi. O şekilde değerlendirmek gerekiyor. Ee, ve yukarı doğru hareketin dört yirmi altıdan sonra devam edeceğini düşünüyorum. E, dört yirmi altı Temmuz başında biraz test edilmiş gibi, e, o bölgelere kadar gelmiş. Ama henüz alıcılar burada hissesinden vazgeçmemiş duruyorlar. E, hacim de fena değil arkadaşlar. Ben dört yirmi altının üzerinde hareketin eğer dört yirmi altının üzerinde kalıcı olursa daha da hızlanacağını ve e, işte o yedili sekizli bölgelerin tekrar test edileceğini düşünüyorum. E, alınabilir bir hisse, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kademeli değerlendirilebilir bir hisse. E, alınırsa e, yakın zamanda da para kazandırılacağını, kazandıracağını ümit ettiğim bir hisse olduğunu, henüz primlenmemiş ve primlenme potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir e, hisse olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Martı'nın dört yirmi altının üzerinde hareket hızlanacaktır kanaatini taşıyorum efendim.